Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. YouTube videolarım dışında Twitch'ten canlı yayınlara da başladım. Bol bol çekiliş yapıyoruz. Oradan da beni mutlaka takip etmenizi tavsiye ederim. İçerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Hepinize iyi seyirler. Dostlar altı channel'da gezdim ancak hiçbirinde cadıyı rastlayamadık. Muhtemelen kestiler. Bir birazcık bekleyelim bakalım. C H bire geçeceğim şimdi tekrardan. Bu Channel birde bir bekleyelim bakalım. Cadı geldikten sonra diğer channel'ları böyle döne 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 bakalım ne kadar kar edeceğiz. Çok merak ediyorum. Baktık olmuyor. Gideriz cadıları satın alırız. Bir cadı farmını da denemiş oluruz böyle. Dostlar cadıya gittim beklerim sürgünün sonunda bir yarım saat kadar falan. Sonra bir wiki'den bakayım dedim kaç dakikada bir çıkıyor. Wiki'de yazdığına göre sekiz saatte bir sürgünün herhangi bir yerinde çıkıyormuş. O yüzden bunu ara, bul, kes, mes falan uzun iş. Ben de dedim ki geleyim şehre şöyle bir alttan yazalım bakalım bir cadı satan var mı? Satıyorlarsa uygun fiyattan cadılarını toparlayalım. Geçelim köşeye, cadıları keselim. Aynı zamanda da verdiğimiz para aldığımız parayı kurtarıyor mu veya kesmeye değer mi? Beraber bir bakalım görelim. Bir on tane yakın cadı almayı planlıyorum. Arkadaşlar alttan yazdığım cadılarınız alınır diye. Hatırlıyorsanız Kumburazlı arkadaşımızla beraber bir cadı kesmiştik, yani iki cadı kesmiştik. Biri onun biri benim olmuştu. Şimdi altı tane daha cadısı varmış. Bu sefer de üçü benim üçü onun olacak şekilde kardeş payı yapacağız. İkimizin de bence daha iyi işine geliyor. Buradan da ona selam olsun. Şimdi gideceğiz böyle ücra bir köşeye, cadıları atacak, ben de keseceğim. Arkadaşlar bu arada fikir değiştirdik. Ben beş tane cadısını bir won'dan aldım. Toplam bir tane de cadısı kalıyor. altı tane cadıdan bir tanesi kalıyor. O da Kumburazlı arkadaşımızın olacak. Öyle yapmamızı istedi. Ben de okey dedim. Problem yok. Nasıl istiyorsan. Bir won'dan beş tane cadı almış olduk yani tanesi yirmi M'den. Bakalım bir çıkartacak mı yani. Şöyle hemen ilkili başlayalım. Simyamla etkinleştireyim. Şöyle ilk cadımızı kestik. Ben hemen düşen parçaları toparlayayım. Münzevi tavsiyesi de attı bu arada. Cadı içinden çok güzel. yirmi beş M direkt zaten buradan geldi. Islaçlarımızı alalım. Yani gerek sistemleri toplamayı çok planlamıyorum. Sadece para edenleri toparlayacağız. Tamamdır. Diğer cadıya geçebiliriz. Bu da ikinci. Dilerseniz ben hepsini keseyim. Ondan sonra ne kadar ganimet aldık, neler düştü beraber inceleyelim. Evet, toplamda beş cadıyı kestik. Şöyle arkadaşımıza da ödemesini yapalım. Bir wonluk bir ödememiz vardı. Aa, ama karakterimizde bir won yok. Hemen ben şöyle bir pazarından çekeyim. Pazardan şöyle iki yüz yetmiş dört elimizi çekelim. Arkadaşımızı da şöyle yüzlem şeklinde verelim. Bir de bir üç em daha vereceğim ki won'a çevirirken hakkımız girmesin abi. Bir won dedik madem. Şöyle won'a çevirme parasını da verelim Kumburazlı arkadaşımıza. Almadı. <laughs> E olsun. Şimdi onun cadısında sıra. Onun cadısını keselim arkadaşlar. Daha sonra bakalım bir hesap yapalım. Bir won verdik. Ne kadar kazandık hep beraber görelim. Dostlar ben düşürdüğümüz itemleri ayırdım. Yani aslında tüm düşenleri toparlamamışız. Orada birazcık yanlışlık yapmışız. Ona rağmen çok güzel bir kar var. Şimdi hemen size de bu kardan bahsedeceğim. Şöyle göstereyim. İkinci sayfadan başlayalım arkadaşlar. Malum taşlarımız var. Hepsinden beşer tane toparladık. Değersiz olanlardan üçer dörder tane falan toparladım ben. Cennetin gözyaşı kolyemiz var beş tane. Cennetin gözyaşı küpelerimiz var artı yediler. Bunlardan da beş tane var. Kristal küpelerimiz var artı yedi. Bir de şöyle ayakkabılarımız var. Onun dışında da üç tane münzevi tavsiyesi attı etkinlikten dolayı. Arkadaşlar bunların tamamının toplamı yaklaşık dört yüz yirmi üç M para yapıyor. Yani biz yüz M'de verdik.
Toplamda bizim üç won yirmi üç M karımız var. Bence çok iyi bir kar. on dakikada falan kestik belki hepsini. Çok iyi denk geldi. Çok çok iyi denk geldi. Hazır münzevi tavsiyesi etkinliği de varken belki birazcık daha cadı keserim. Hatta şöyle yaparız. Cadı kesmek yerine cadıyı daha sonra keseriz. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Biz karakterimizi bıraktıktan sonra sürgünde karakterimiz iki bin altı yüz on beş tane çiçeğin çocuğu etkinliklerinden filiz kasmış. Biz de şimdi münzevi etkinliği varken ben bir tane on level'lık bir tane de yirmi level'lık karakter hazırlayacağım. Bu karakterlerle beraber bu sandıklardan çıkan bütün metinleri keseceğiz ve etkinlik sonunda bakalım kaç tane münzevi tavsiyesi elde edeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Benim şimdi bir hazırlık yapmam lazım. Bir altyapı, bir hemen böyle bir yirmi level, hemen de bir on level karakter hazırlamam lazım. İkisiyle de takır tukur keselim. O zaman hazırlığımızı yapalım. Ondan sonra metinleri attıktan sonra görüşürüz. Bu arada dostlar hatırlıyorsunuz ben tekrardan kırmızı bayrağa geçeceğimi söylemiştim. Hazırlıklara başlamadan önce karakterimizi bir kırmızı bayrağa geçirelim. Şöyle gelelim tekrardan loncamızı dağıtalım. Yani loncayı dağıt kur dağıt kur dağıt kur. <laughs> İyice yalama oldu ama yapacak bir şey yok. Ee, sarı bayraktan hiç hoşlanmadım. Sarı bayrak seven arkadaşları da kusura bakmasınlar. Gerçekten özür dilerim onlardan ama gerçekten hiç benlik değil. Şöyle krallıkların iznini de okuyorum. Sinso kırmızı bayrağımız olacaktı. Sinso krallığına geçmek istiyorum ve evet diyoruz. Karakterimizi otomatik olarak kırmızı bayrağın birinci köyüne ışınlıyor ve tekrardan kırmızı bayraktayız. Burada olan arkadaşlarımıza tekrardan selam olsun. Geri geldik. Dostlar ben hazırlıklarımı yaptım. İki karakterimi hazırladım. Şu anda on level'lik karakterimizi görüyorsunuz ki zaten daha önce bunu metinde kesmiştik. Bir de yirmi level'lık bir savaşçı hazırladım. Hemen şöyle göstereyim. Şu kadarlık bir metin çıktı gördüğünüz gibi. Beklediğimden birazcık daha az çıktı ama diğer karakterlerimizi falan da getireceğiz daha. Şimdi ben seriden metinleri atayım. Şöyle birazcık da boşluklu bir şekilde atalım. Daha sonra tek tek karakterlerimizin metinleri keselim. Şimdilik bir yeter. Bir karakterlerimi keseyim. Daha sonra bir çirkin atarız ki item kalabalığı olmasın. Geri kalanını da orada keseriz. Arkadaşlar şöyle ilk münzevi tavsiyemizi düşürdük. Nerede şöyle bir arayayım bakayım. Biraz önce düştüğünü gördüm. Aynen öyle burada. İlk münzevi tavsiyemizi düşürdük bile. Dördüncü metinimizden gayet güzel çift eldivenle kasmaya devam ediyoruz. Ben isterseniz şöyle bir hepsini keseyim. Size de ara ara görüntülerde göstereyim. Bu süre çünkü uzun sürecek, sıkılmanızı istemiyorum. Beni de yavaşlatmamış olur hem. Hızlıca ben kesip geri geleyim. Evet, Lycan'ımızı kesmemiz gereken metinleri kestik. Gördüğünüz gibi abi bu yirmi level savaşçıyı iyi ki yapmışız. Çünkü attığı metinlerin çoğunluğu yirmi ve yirmi beş level'larda. O yüzden bu savaşçı yapmak bizim için çok iyi oldu. Bakalım bir karakterimiz nasıl olmuş. Hiç test etmedim. Her şeyi böyle marka falan da aldım yanımda getirdim. Eldivenimizi takalım, şöyle bir başlayalım hırs metniyle. Oo, damage'i çok güzel abi. Beklediğimden çok çok daha iyi. Umarım savunması da aynı şekildedir. Bu karakterle çok rahat bu farmı yapabiliriz. Evet, savunması da oldukça dayanıklı. Ya zaten bu metine dayanıyorsa diğerlerine dayanır. Hadi bakalım ilk metinden münzevimizi de aldık mı? Şöyle bakıyoruz hemen. Maalesef savaşımızı kestiğimiz ilk metinden münzevi tavsiyesi alamadık. Ben hızlıca diğerlerini de kesiyorum.
Dostlar şöyle bin üç yüz yirmi tane daha bir tane karakterimiz de varmış. Ben hemen bunları da oynayacağım. Daha doğrusu açacağım. Çıkan metinleri direkt bırakacağım. Sizin de bilginiz olsun. Evet, etkinliğin sonuna geldik arkadaşlar. Zaten etkinliğin süresinin bitmesine de on dakika kaldı. Çok fazla yani istediğim kadar münzevi tavsiyesi çıkartamadım. Toplam altı tane çıkarttık. Burada dokuz tane var. üç tane de cadılardan düşürdüğümüz vardı. Yani bu etkinlikten toplamda dokuz tane münzevi tavsiyesi. Onun dışında B K anlamında şanslıydık. Şöyle göstereyim. Birinci büyülü keskinlik. İkincisi bir tane hava kılıcı ve üçüncü büyülü, dört tane büyülü keskinlik, bir tane hava kılıcı B K, iki tane de ejderha yardım B K çıkarttık. Onun dışında da öfke falan var. Bence etkinlik çok güzel geçti. Yani beceri kitapları bizi bir tık daha kurtardı diyebilirim. Şimdi gidelim bunları da seriden pazara atalım. Ben de şunları bir dörtlü dörtlü satmaya çalışayım. Hatta pazarımızda da bir satış olmuş. Ben de bakmadım. Beraber bakalım ne kadar satış olmuş. altmış beş M'lik bir satış olmuş. Daha sandıklarımız duruyor. Değerli itemlerimizin neredeyse hepsi duruyor arkadaşlar. Onlara satıldığı zaman çok çok daha güzel bir kar elde edeceğiz. Bu arada şöyle bir şey daha göstereyim. Savaş yirmi level yaparken biliyorsunuz şey açmıştım. Razador yumurtası açtık. Şimdi Razador sandığı açtık. Onlardan bir tane Razador yumurtası, bir tane de pet kitabı sandığı kazandık. Bu da çiçeğin çocuklarından çıktı. Bunları da şimdi pazarımıza atıp satacağız. Ona bir metin daha varmış. Bunu görmedim. Etkinlik bitmeden hatta şu metini de atayım bir keselim. Belki bir şansımıza bir tane daha münzevi tavsiyesi çıkartırız buradan. Hemen kesiyorum. Hadi bakalım şansımıza. Allah'ım bir de münzevi tavsiyesi çıkarsa ne güzel olur. Hadi hızlı hızlı hızlı, süre kalmadı. Hadi hadi hadi. Evet kestik. Şöyle bakalım münzevi tavsiyesi var mı? Maalesef münzevi tavsiyesi görünmüyor arkadaşlar. Beceri kitabı olarak ne atmış? Zehirli bulut mu attı? Ne attı? Bakayım şöyle hızlıca. Düzgün bir şey var mı? Yok maalesef. Tam doğru bir de B K atmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Etkinliği de bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Dostlar yanlışlıkla video kaydına girmemişim. Hemen şöyle göstereyim size fiyatları. İki tane büyülü keskinlik B K'mız satıldı maalesef. Pazarı kurmuştum. Şunların fiyatlarına bakarken onları satıldı. Ama bir tane, iki tanesi daha duruyor böyle. on sekiz dokuz doksan dokuz, on dokuz M'den bunları attık. Hava kalıcı beceri kitabımızın fiyatı yirmi üç M. Onun dışında diğer B K'larımızı da bu şekilde attım. Savaşçımız yirmi level yapana kadar da şöyle bir Razador yumurtası, bir tane cellatçık çıkartmıştık. Bir de pet kitabı sandığımız vardı. Bunların fiyatları da yetmiş yedi M. Pet kitabı sandığının fiyatı yetmiş yedi M. Tombik celladın fiyatı yirmi M. Razador yumurtası da otuz dört M'den şu anda gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde pazarımı ben tekrardan aktif ediyorum. Siz de görmüş olun. Daha satılacak bir sürü itemimiz var. Hemen gidelim şunları da bir elden çıkartalım. Dostlar cesaret pelerinlerimize bir alıcı bulduk. Şöyle üç won'dan toplamda üç paket yani bin sekiz yüz tanesini arkadaşımıza satacağız. Şöyle yerleştirelim abi. Bakalım bir dört, sekiz. Şöyle üç won'dan arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Elimizden cesaret pelerinlerini çıkarttık. Şimdi şu münzevi tavsiyeleri kaldı. Bunları da hemen satacağız diye ümit ediyorum. Hadi bakalım şunları da satalım bakalım total karımız ne olacak. Böyle bir arkadaşımıza iki tanesini elli M'den veriyoruz arkadaşlar münzevinin. Parça parça satacağız artık. Verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Diyerekten elli M'imizi aldık. Umarım gerisini aynı hızla satarız. Dostlar bu arada şöyle bir arkadaşımıza da Batuhan'a daha doğrusu Discord'dan tanıyoruz. Tecrübe yüzüğü vermiştik tam yetmiş tane. Kastığımız tecrübe yüzüklerini Batuhan'a verdik. Şöyle bir yirmi beş M vereceğim, o da bana bir won verecek. O şekilde hesaplaşacağız. Şöyle verelim. Ticaretimizi gerçekleştirdik. Batuhan paramın üzerine yatırmam abi.
<laughs> Batuhan'a biz bu payı dejleri verdik. Aradan iki üç gün geçti. Ulan baktık hala paramızı vermiyor. Hemen Discord'dan istedim. yetmiş beş M de oradan geldi. Şu an dört won yüz kırk bir M paramız var arkadaşlar. Allah bereket versin. Dostlar şöyle dört tane daha satacağız arkadaşımıza. Toplam bir won'dan şöyle dört tane daha vereceğiz Terror Blade'e. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada sevenlerimiz yazıyor. Çok kalabalık burası. Çok teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun. Çok mutlu ediyorsunuz yazdıkça. Yani iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Dostlar bir arkadaşımızdan altı tane daha cadı alıyoruz. Tanesini de yirmi M'den alacağız. Toplamda bir won yirmi M ediyor. Arkadaşımız şimdi atacak. Onları da bir hızlıdan keselim abi. İlkini attı hemen. Hemen şöyle her şeyi bastım emin olayım. Aa, zehirlemeli kaskımız yok. Onu hemen alıp gelmem lazım. Ben zehirlemeli kaskı alayım. Ondan sonra şu alttan cadıyı keselim. Ondan sonra sonrasına bakalım beraber ne kadar kazandık. Şimdi cadı kesmeyi de tek tek size göstermek istemiyorum. Şu zehirlemeli kaskı alıp geleyim hızlı. Kaskımı getirdim abi. Kaskımı da taktım. Her şeyi bastığımdan da bir emin olayım. Böyle bir her şeyi bastığımızdan emin olalım. Simyamız etkin. E tamam, artık kesmek için hazırız. Ya kestiğimiz ilk iki cadıdan maalesef e, hırsın eldiveni olmadığı için tam drop alamadık. Ama şimdi taktım. Artık tam drop alacağız kalan dört tanesinden. Yapacak bir şey yok. En azından erken fark ettik. Dostlar şöyle bütün cadıları kestik. Yani altı cadıyı da kestik. Toplam ganimetimizi artık biliyorsunuz artık zaten. Yani her birinden bütün taşlardan altışar tane, fiyatlarını da biliyorsunuz. Ben şimdi gideyim bunları da bir pazara atayım. Buradan da çok ciddi bir gelir gelecek. Şöyle üç tane münzevimiz kaldı. Onu da satacağız arkadaşlar. Dostlar pazarımı yeniden fullledim bu düşürdüğümüz itemlerle. Gördüğünüz gibi işte önce şu işlemleri bir satayım derim. Daha sonra taşlara geçeceğiz. İlk etapta işlemleri satalım ki zaten geçen cadıdan kestiğimiz işlemlerin çoğu satılmış abi. Yaklaşık dört beş saat içerisinde hepsi gitmiş. Bunlar da herkese aynı şekilde gidecektir. Parayı da çekmiyorum. Bir iki yüz kırk M önceden çekmiştik. Onu da ekleriz. Total bir rakam çekmek istiyorum. Yani şöyle bir görelim bakalım pazarımızda ne kadar birikmiş. Zaten aciliyet olan bir durum yok. Bütün itemlerimiz satılsın. Ondan sonra bakarız arkadaşlar diyerekten şöyle bir pazarımı aktif ediyorum tekrardan.
Dostlar hepinize günaydınlar. Hemen ilk olarak size pazarımı bir göstermek istiyorum abi. Pazarımızda güzel bir satış olmuş. Şöyle ölümcül plakamız satılmış. altı won buradan geldi. E, iki won da iki tane altın kral ganimeti satmışız. Oradan gelmiş abi. Şurada dört yüz doksan üç M var. Toplamda on won para var abi burada. on won'u bir, hatta on bir won var. Biz şu on bir won'u bir indirelim abi pazarımıza. on bir won'u indirdik. Daha sonra şimdi gidelim bir depomuzda. Şu taşlarımızı, maçlarımızı, cartlarımızı, curtları, ondan sonra bu şeyler var. Jelatin gözyaşı kolyelerimiz vardı. Onları falan tekrardan pazarımıza atalım. Pazarımızı tazeleyelim. Ondan sonra beraber gidelim. Ne bakalım? E tabii ki artık simya setimizin son parçası Onyx var. Onyx'lere bakmaya gidebiliriz. Dostlar pazarımı şu şekilde tekrardan bir güncelledim. Gördüğünüz gibi satılan itemlerin yerlerini hemen yeni zihin taşları aldı. Kurnazlıkları bir buçuk M'den, hız taşlarının fiyatı ölmüş şu anda. Bunlar on beş M görünüyor da bunları da bir geri çekelim abi. Yani gördüğünüz üzere ben on beş M'den koydum piyasasını düşürmeyeyim diye. Ama yani biz düşürmezsek başka arkadaşlar düşürüyor. Şu an piyasası on bir M dört yüz doksan beş K. Ben de on bir M dört yüz doksan K'dan koyuyorum. Ben yeterince bekledim. Artık satılması lazım bu taşların. Yapacak bir şey yok. Fiyatını öldürmüşler. Şöyle pazarımı aktif edeyim abi. Bu itemlere bir satılsın. Ondan sonra bakalım ne kadar karımız olacak ki daha satılacak bir sürü daha cadıdan düşen item var gördüğünüz gibi. Çeliklerimiz var, onlar var, bunlar var. Daha sonra neyse var işte. <laughs> Bayağı bir şeyler var.
Arkadaşlar ben bir karakter atayım geleyim. Beraber şöyle bir on x'leri inceleyelim. Üstü atmalıklar herhalde yedi wonlardan falan başlıyor on x'lerin. Şöyle bakalım bir devam edelim abi. Bak delici var. Blok var. Kritiği eksik. Aslında var ya iyi lan. Tek kritiği eksik. Kritik de olsun ama ya. Kritik, delici, blok. Herhalde on x'in olayı bu. Şöyle bir tane var abi. Deliciyle kritikli ve yüzde dört ok savuşturmalı. Yani bunun yerine bizim bloğa ihtiyacımız var malum. Bakmaya devam edelim. Bir tane de bu şekilde kritikli var. on dört won yirmi beş M'den. Ancak yanında delicisi yok. Abi fiyatları bir anda yükseliyor. Ancak yani istenilen efsunlar yok. O nasıl oluyor onu anlamadım. Yakın dövüş blok var. Kritik direnci var ve yakın dövüş yansıtma var. Yansıtma bu kadar para ediyor mu bilmiyorum. on altı wonlara geldik abi. Kritik delicili. Kritik delici ve yansıtmalı on altı won şu anda. Bakalım bir şuraya. Abi bizim istediklerimiz herhalde bir yirmi won'a doğru gidiyor. Görünen şu anda o. Bak kritik dereceli ve yansıtmalılar yüzde dört. Acaba blok şart mı? Yok abi yok, ben bu paraları veremem. Yani daha kritik delici bloklu bir tane otuz sekiz eme falan var herhalde. otuz sekiz won'a falan, otuz iki won'a var herhalde. Evet otuz iki won'a var yani. Biz bu paraları veremeyiz abi. Biz bu paraları veremeyiz. Şurada ne var lan? Delici vuruş direnci, yakında üç bloklama. Git diyor şeytan şunu al. yedi won kırk emden ucuz da ya. Gayet ucuz. Bilmiyorum, bana çok mantıklı geldi. Niye mantıklı geldi acaba ya? Evet kritik vuruşa karşı bir direnci yok. Ama blok ve delicisi var. Ve fiyatı da çok uygun. Diğerlerine nazaran yedi won kırk em. Biz bunu alsak belki daha fazla fiyattan satarız bile be. Ben bir şunu bir araştırayım. Ondan sonra hemen geleceğim arkadaşlar. Yani ya yedi won kırk emden bunu alacağız ya da gidip paraya kıyacağız. Hemen geliyorum. Dostlar birazcık daha pazarda gezdim. Yani şu anda sabahın erken saatleri danışacak da hiç kimse yok. Ama ben on x'imi artık takmak istiyorum. Yani baktığımız üzere şöyle bir bloklu vardı. Bloklu dedim ya size, yani dereceli ve bloklu olan vardı ki onu da çekmişler herhalde. Yok hala burada. Bir tane böyle var. Bir tane de dokuz on abi. Kritik, delici ve oklu var. Yani blok bizden çok bir şey eksiltecek mi? Eksiltebilir. Ama hepsini bir arada istediğimiz zaman kritik, delici, blok istediğimiz zaman otuz iki wonlara gidiyor. Bizim amacımız asla bu değil abi. Yani otuz iki won para gidip de on x'e veremeyiz en azından şimdilik. O yüzden ben dokuz won'dan bu on x'i alacağım abi. Evet son kararım bu. Bu on x'i dokuz won'dan alacağım. Şöyle envanterimizi ekleyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Setimizi tamamlamış olduk. Hemen mekanımıza geçelim ve setimizi takmanın keyfini çıkartalım abi. Vay anasını be. Her şey burada başladık. otuz beş levelken, kırk levelken, elli levelken. Artık doksan beş level olduk ve mekanımız hala aynı. Mekanımıza geldik. Bugün artık simya setimizi tamamlıyoruz. Ulan nereden nereye? Çok hızlı geldik. Gerçekten nasıl geçti zaman hiç farkında bile değilim. Arkadaşlar şöyle on x'imizi tabi takmadan önce bir artı dörde basmak lazım. Bunu bir artı dört yapayım geleyim. Burada beraber on x'imizi takıp artık setimizi tamamlayalım. Dostlar ben hızlıca artı dört yaptım on x'imizi. Sağ tıklayalım ve hayırlı uğurlu olsun. Yeni simya setimiz. Şimdi şöyle göstereyim size de. Gördüğünüz üzere simya setimizi tamamladığımız için arkadaşlar bakın Ejderha Yakut'un yanında güç altı verirken bir artı üç daha veriyor. Yani bu ne oluyor abi? yüzde otuz mu oluyor? yüzde otuz daha fazla veriyor galiba. Aynen öyle. Hatta belki de yüzde kırk.
D D S, D S, D S S etkisi diyor. Bu yüzde kırk falan fazla veriyor sanırım. Tam bir hesap yapamadım ama yani yüzde elli falan da olabilir. <laughs> Bak ateş direnci yüzde altı diyor. Yanında yüzde üç diyor. Burada yüzde ellilik bir değer farkı var abi. Altta artı doksan diyor. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Seti tamamlayınca biz bayağı güçlü olduk şu anda ya. Resmen aldığımız setin yarısından bir tane daha aldık gibi bir şey oldu. Çok güzel oldu. İyi ki de yaptık. Evet arkadaşlar. Yani bu videoda aslında karakterimizi artık üç level farmını hazırlayacak setin altyapısını tamamlamış olduk. Çok güzel oldu abi. Şimdi yapmamız gerekenler iç itemlerimizi halletmek. Malum hala e, tahta ayakkabılarımız var şimşekli. Bunları halledip kendimizi büyülü ormana hazırlamamız lazım. Artık büyülü orman farmına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi iki won, hatta özür dilerim yedi won paramız var. Hadi gelin bu yedi won'la şöyle bir en azından rüzgarlı ayakkabılarımızı, rüzgarlı kolyemizi olur veya işte bilezik, çarçurt bunları halletmeye çalışalım. Minimum seviyede değil ama ortanca bir seviyede veren bir şeyler almayı planlıyorum. Tekrardan pazarımıza gidelim. Dostlar altın bezeli ayakkabılara bakıyordum. Şöyle üç efsunlu bir tane artı dokuz şey var. Altın bezeli ayakkabı bir won yetmiş beş M'den satıyor arkadaşımız. Bunu alalım, kendimiz efsunlayacağız bunları. Diğer dört beş efsunları abi iki won kırk M'lerden başlıyor. Sadece E P getirmiş bırakmışlar. Gerek yok. Bir tane arttırma atar. Zaten kutsama küremiz de sınırsız var. Şu şekilde rüzgarlı ayakkabımızı almış olduk. Hemen kolyemize geçelim. Artı dokuz gümüş kolyeler seksen beş M'den başlıyor. Böyle aşağı doğru ilerliyor. Bir bakalım şöyle eğer varsa iki efsunlusu veya böyle iki üç efsunlusu falan varsa onlardan alalım. En azından kârdır. Ulan iki won'a kadar. Abi şöyle iki won otuzdan beş efsunlusu var. Bunu mu alsak ya? Hiç uğraşmak istemiyorum arttırmasıyla falan. Arttırma da pahalı zaten abi. Ben hemen paramı bir won yapayım geleyim. Şunu da iki won otuz dört M'den çekelim. Kendi efsunumuzu kendimiz getiririz biz zaten. Efsun konusunda oldukça şanslıyız. Evet paramı dönüştürdüm geldim. Bu gümüş kolyeyi de alıyoruz abi. Hayırlı uğurlu olsun. iki bin otuz M'den de gümüş kolyemizi almış olduk. Burası toplam ne kadar yaptı? dört won falan yaptı galiba. bir won yetmiş beş M, yetmiş M bu. iki won otuz M bu. Yani dört won'a yakın bir şey yaptı. Ayakkabımız, kolyemiz tamam. Şimdi gidelim bunları hemen bir efsunlayalım. Güzel bir efsun getirelim. Bu ikisini aradan çıkartmış olalım.
Evet dostlar, efsun atlama mekanımıza geldik. Şimdi öncelikle şurada da bir arttırma kağıdım vardı. Onu da ben bir alayım bu tarafa. Arkadaşlar şu ayakkabımızı bir beş efsun yapmamız lazım. İlk arttırma kağıdımızı deniyoruz. O da tekte geçti. Çok güzel. E zaten kutsama küremiz sınırsız var bizde. Şöyle atalım. Ulan sınırsız var dedik de geçir be hocam. Geçirdi. Ayakkabımızda beş efsun yaptık. Şöyle yedi tane de hatırlıyorsunuz eski videolardan depomuzda kalmıştı abi. Bunlarla başlayacağız. Belki yedi tane bize yeterli olur bile. Kolyemizi atalım ilk efsunumuzu. bin H P geldi. yüzde sekiz de X bonus şansı geldi. Yani bence daha iyisini getirebiliriz. Aslında bu da olur yani. Fark etmez bizim için ama bence daha iyisi gelir abi. Kritik mritik gelirse daha rahat etmemizi sağlar büyülü ormanda. Yine bin H P geldi. Başka bir şey yok. Devam ediyoruz abi. Derece vuruş şansı geldi. Bayılma şansı kılıç. S P absorbe. Güzel bir efsun değil. Geçiyorum. Kılıç bıçak S P absorbe ve E P üretim var yüzde on iki. Bunu da geçiyoruz arkadaşlar.
beş derecesi var. Yine H P üretimi. Kılıç, çiftel. Maalesef istediğimiz efsunlar yok. Bir on kritik falan gelirse kalmayı planlıyorum. bin H P, üç derece, üç S P absorbe. Son efsunumuzda ayakkabımızı atalım madem. Ayakkabımızda şu anda evet, ayakkabımızı atabiliriz. Ayakkabımızda da bin H P geldi. on çiftel savunması. Yani bunları ben bir sekiz dokuz tane daha deneyeyim. Eğer olmazsa H P'li bir şekilde bırakırız. H P versin yeter, bize yapacak bir şey yok. Dostlar şöyle bir on iki tane daha aldım, hızlıca geldim. Gümüş bileziğimizi atalım. Şey, gümüş kolyemizi atalım. Bir tane daha kritik iki geldi. on gelsen kalırdık biliyor musun? Ne kadar da güzel olurdu. Yine iki kritik üç delici geldi. Geçelim abi, ayakkabı atmaya deneyelim. Ayakkabımızı atıyoruz. bin beş yüz H P, on çan, on bıçak. iki katta yank düşürme şansı geldi. yüzde sekiz. Bence geçilebilir. Eşya düşme falan olsa gerçi buna gelmiyor. beş kritik geldi abi. yirmide X bonus şansı var. Ana bence gayet iyi ya. Bu ayakkabıyı geçmeyelim. Çünkü daha level kasacağız malum orada. Bu ayakkabıyı geçmeyelim. Bu ayakkabı bir kalsın. yüzde yirmi X bonus şansı geçilmez çünkü. Kolyemizde biz devam edelim. Şimdi kolyemizde artık H P şart. Şöyle bakıyorum. Yine iyi bir efsun değil. En azından bir iki K H P falan görsek kolyemizde çok güzel olacak. beş kritik beş delici geldi. on beş yelpaze savunması var. Şans olması var. Yok abi, geçilir bu. Attık. bin H P geldi. H P üretimi. Cartçurt derece var. Yine hoşuma gitmedi abi. Bunu da geçiyorum. Bakalım, yok bu efsun da hoşumuza gitmedi. Hemen bunu da geçelim. Abi yok vallahi var ya, kolyede patladık yani. En azından şöyle bir iki K H P falan verse kalmayı planlıyorum. Ama onu bile vermiyor. on S P absorbe var. Bayılma şansı, bıçak, H P üretimi, cartçurt. Son efsunumuzu atalım. bin beş yüz H P, üç kritik. on beş yelpaze savunması var. Bu da kalabilir abi. Bu da kalabilir. Yapacak bir şey yok. Şimdi kalabilir. Çok da fazla para harcamak istemiyorum. Neyimiz kaldı? Şey, efsun harcamak istemiyorum, özür dilerim. Şu an bileziğimiz var. Şimşekli. Ya ben bu seti de satmak istemiyorum açıkçası. Hem şimşekli setimiz olsun, hem rüzgarlı setimiz olsun. yüz beş level olduğumuz zaman ejder döneriz. İşte efendim söyleyeyim ya şimşek de lazım olacak sonuçta yukarıda. Şimşek setimi de bozmak istemiyorum arkadaşlar. Bir kalsın şimdilik şimşekler. Paramız zaten yeterince var. Ayakkabımız nereye gitti bu arada? Ayakkabımız da burada. Şöyle bir bileziğimiz var. Şeytanlı abonoz küpemiz var. Aslında bunun yerine bir ateş ayakkabısı takabilirdik. Bu ayakkabı yerine. Takmadık. Niye takmadık abi? <laughs> Bu bizim aklımıza niye gelmedi? Sabahtan beri zaten içeri doksan beş level'de o yüzden attık. Neyse artık sağlık olsun. Böyle de bir ayakkabımız bulunsun. Gerçi ekstra ayakkabı abi her yerde lazım. Her yerde lazım. Bir de kaskımız var tabii. Kaskımız da şimşekli. Bunu da rüzgarlı yapmak lazım. Ben şöyle kaskımı da çıkartayım. Şöyle şimşekli itemlerimi aşağıya dizdim. Şu anki eksiklerimizi şöyle bir net görelim. Belki eksimiz bilezik, bir küpe ve kask. Öncelikli olarak abi bilezik ve kask halletmemiz lazım. Yeterince paramız var mı? Maalesef yeterince paramız yok şu anda. bir won yüz doksan dokuzdan paramız var. Yani üç won'a yakın paramız var. Bu iki parça için yeterli bir para değil. O yüzden biz de bu parçayı tamamlayana kadar gidelim birazcık para kazanalım. Dostlar şöyle bir tane metin buldum. Hemen bir simya setimizi test edelim istiyorum. Bakalım arkadaşlar ne kadar bir hasar farkı oluşmuş. Evet, hiç oluşmamış. Gerçi hiçbir şey basılı değil şu anda. Şöyle basalım abi. Simyamız etkin mi? E simyamız da etkin. E biz hala on K vuruyoruz. Neyimiz eksik abi?
Her şeyimiz tam. Ben bir on iki on üçleri çıkarız diye düşünüyordum ama petimiz eksik. Petimizi çağırmamışız. Pet, aynen. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. on iki K'lara kadar çıktık abi. Güzel oldu. Böyle böyle hasarımızı küçük küçük yukarıya doğru tırmandıracağız. on iki K'da şu an bizim için yeterli. Olsun. Bundan da kurnazlık taşı artı dört attı. Metinlerden çok sık böyle artı dört taş atmaz. Bu hayra alamet. Bu arada bir arkadaşımız demiş ki yorumlarda şu efektleri kısarsan ne senin gözün yorulur ne bizim gözümüz yorulur. Abi efektleri şöyle üçe çekersek gerçekten bugüne kadar boşuna çekiyormuşuz. Çatır çutur efektleri, patır kütür efektleri ilk etapta bir hoşuma gitti ama, ama artık gerçekten illallah ettiriyor. Ben şöyle ejderha taşı parçalarını toparlayayım. Şu görevimi bitireyim, ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle slota karşı çıkarttığımız hasarı bir size göstermek istiyorum. Yani bence bayağı ya. on dokuz yirmi K'ları görüyoruz artık. Slota vururken az önce yirmi bir K'yı gördük. Karakterimiz olmuş be beyler. He? Sıfırdan başladığımız, ilmek ilmek döşediğimiz bu karakterimiz olmuş be. Şuraya bak, yirmi K hasar çıkartıyor. İlk defa T R'de yirmi K hasarımı görüyorum. <laughs> Gayet güzel. Belli olmaz, belki ileride bile bir V S'liye çeviririz karakteri. Yani V S'lik item setini de hazırlarız. V S'lere de başlarız, belli olmaz ama birazcık daha bence zaman var oraya abi. Birazcık daha zaman var. Beyler E T P görevlerimi tamamladım. Şöyle envanterimde de iki tane altın kral ganimeti kalmış. Bunları derim ki açalım. Yani çok açma taraftarı değilim, satma taraftarıyım ama bu ikisini açacağız abi. Beraber bakalım ne çıkartacağız. İlkinden Çin havai fişekleri çıktı. İkincisini açıyoruz. Ondan da demircinin taşı var. E bu yüzden açmak istemiyorum. En azından ben güzel item çıkartamadım. Neyse, ejderha taş parçası görevlerimizi yaptık. Arkadaşlar şimdi E T P karakterlerimiz için bir geyik boynuzu yay bakmak istiyorum sizinle. Abi şöyle sağlam ortalamalı geyik boynuzu yayların fiyatları neymiş? Bir beraber bakalım. yirmi dokuz ortalamalı var. Şurada üç won elli M. Şöyle bir tane otuz beş ortalamalı var. O da üç won elli M'de. otuz ortalamaların fiyatı yani üç won'la üç won elli M arasında değişiyor anlaşılan. dört won'ları geldiğimizde e yine aynı. Değişen bir şey yok. Bu otuz dokuz kırk bu ortalamaları ne kadar acaba? Onu merak ediyorum ama yani hiç de göremedik. Piyasada hiç yok mu şu anda acaba? Şöyle altı won'dan bir tane otuz yedi ortalamalı var. otuz sekiz ortalamalı yedi won altmış M'den. Aynen. kırk bir ortalama zararlı var bir tane. dokuz won'dan koymuşlar. Yani bu fiyatları vermeye değer mi? Belki de değer ama benim aklımda daha iyi bir şey var abi. O daha iyi bir şey ne? Size şöyle hemen göstereyim. Şöyle bir tane sarı ejderha yayı artı dokuz. Ne diyorsunuz abi? Sizce şöyle ejderha yayı yapmayalım mı bir tane? Karakterleri altmış beş seviyeye getirelim. Ormana götürmek istiyorum. Arkadaşlar maalesef ben Şeytan Kulesi farmını ya istediğim beklentimi alamadım. Benim için birazcık hayal kırıklığı oldu. Bunun sebeplerini de size göstereyim hatta. E T P karakterine geçelim, orada konuşalım. Şimdi dostlar biz neden geçtik buraya abi? Direkt yani ışınlanabiliyoruz da Şeytan Kulesi'ne. O da bizim E T P'lerimizi en azından mesafesini kısıyordu. Ancak şöyle bir problem var ki abi. Yani bu saatte bile illaki E T P kasan birileri var. Ki akşam saatlerinde burası fel fecaat acayip dolu oluyor. Herkes burada E T P yapmaya geliyor. Onun dışında şu metini kesiyorlar. Metini kestiği zaman kule atlıyorsun. Kule atladı yani bir üst kata çıktığın zaman slotlar senin üzerine geliyor. Karakter yatıyor. Yani burada karakteri rahat bir şekilde serbest bırakamıyorsun.
Öyle hani ben burada karakteri bırakayım, e, gideyim yandan bir film izleyeyim, çıtır çıtır yandan da E T P görevlerimi tamamlarım diyemiyorsunuz abi. Bu yüzden hoşuma gitmedi benim çok fazla. Yani bir türlü şu E T P karakterlerini oturtamadık ama muhtemelen ben bunların hepsini altmış beş level'a kasacağım. Daha sonra itemlerine şöyle bir değişiklik yapıp ormana götüreceğiz abi. Yani problemi daha net anlamanız açısından şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi normalde E T P'yi açarsın. Yere itemler falan düşer, böyle E T P'ler düşer. Bir iki dakika sonra üç dakika sonra girdiğin zaman yerden yirmi tane falan ejder taşı parçası toparlar. Ondan sonra tık tamam. Diğer karaktere geçersin gibi düşünün. Ama bunda benim sürekli başında durmam gerekiyor. Yok kuleye biri atladı mı? Biri gelip beni kesti mi? Slot kaldı mı? Kalmadı mı? Kuleye atla, kuleden çıkmak için karakter atmadıkları bizi yine yavaşlatıyor. Yani ben istiyorum ki direkt girelim. Tak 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 halledelim. Neyse. Yani size de birazcık dert yandığıma göre abi ben şu E T P görevlerimi bitireyim. Ondan sonra bir kor açılımı yapalım beraber. Merak etmeyin, sıkıcı olmayacak. Direkt tak tak antikaya vuracağız, geçeceğiz. Bir rüzgarlı itemlerimizi alalım. Bakın artık karakter bile dayanmıyor yani. Yani örnek olarak göstereyim. Bir tane şampiyon arkadaş geldi. Beni kesti. Neden yaptı, neden etti bilmiyorsun. Ama burası böyle. Birazcık kaos hakim burada abi. O yüzden sevemedim burayı ya. Yani tam bak bunu söylerken de <laughs> gördüğünüz gibi bir üst kata çıktık. Şimdi bir üst katta bir otomatik avınız kapanıyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra slotlar üzerinize geliyor ve durum tamamen bundan ibaret. Bu yüzden karakterlerimizi altmış beş level yapıp daha sakin, daha rahat kasabileceğimiz bir yere geçmemiz lazım. Dostlar bütün E T P görevlerini yapmadım ama birçoğunu yapmaya çalıştım. Çünkü Şeytan Kulesi sabah bile şu an ayarlarımla oynadı benim abi, yapmak istemedim. Evet, e, acil para lazım olunca da biz hemen kora başvuruyoruz. Tık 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 korun kapısını çalıyoruz arkadaşlar. Şöyle bütün korları ben bir hızlıca açayım. Evet, hepsini açtık. Bakalım ne vermiş abi, ben de bakmadım. Elması az vermiş bence. Yakut'u fena değil, Yakut'u iyi vermiş. Yeşilimiz de az vermiş. Safir'i birazcık daha fazla vermiş. Grame hiç vermemiş. Çok güzel abi. on x'ler on x vermiş. Güzel. Şimdi hemen ben bunların hepsini bir Ender'e atayım, bakalım ne kadar Ender alacağız. Ender'den sonra Antika'ya beraber deneriz. Dostlar hepsini Ender'e attım. Şöyle hızlıca bir Antika'ya deneyelim. Bakalım elmastan bir antika alabiliyor muyuz? Hadi bakalım. Güzel. Elmastan antikamızı aldık. Abi Yakut'u en son basacağım. Çıldırmak istemiyorum çünkü daha başında. Arkadaşlar iki tane safir deneyebiliyoruz. Şu iki safiri de alsak ne kadar güzel olur. İlkini aldık. Hadi ikincisini de ver bize. İkincisini vermedi maalesef. Grana'dan bir tane deneme hakkımız var. Bence bunu alacağız. yüzde yüz aldık. Ver. Vermedi Allah. on x verir misin abi? on x verir misin? on x de güzel. Fena değil. Değerli. on x de vermezsin. E bunu da vermedin. E yeşim de vermedin. E bari Yakut'tan bir tane ver bize. Bari bir tane Yakut ver bize. Yakut'u maalesef patlattı. Hızlıca bastım. Hadi bir tane daha deneyelim. Ulan bari şunu ver be. Hadi bari şunu ver be. Oo çok güzel oldu. Vallahi on numara oldu. Yakut'tan alabildik. Bir elmas bir yakut kaç paradır abi? Hemen size söyleyeyim. yedi won para eder. Allah bereket versin. yedi won da buradan geldi. Çok da az simya açtık aslında. Yakut'un gelmesi çok iyi oldu. Çok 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 iyi oldu.
Şöyle pazarımızda da birazcık satış olmuş. Size göstereyim. elli altı emlik para var burada. Neyse kalsın, bunları toplu bir şekilde çekeriz. Ulan itemler gitmiyor ya. Normalde koyduğumuz gibi silip süpürürlerdi ama herhalde şey dedi daha sabah saatleri diye. Bugün gün içerisinde bütün itemlerin çekileceğini ümit ediyorum. Şimdi dostlar, benim bu E T P karakterleri için bir planım var. Size sadece üzerinden bir anlatacağım çünkü biliyorum sıkılıyorsunuz E T P karakterlerinden bahsederken ama bilmeniz gerekiyor. E T P karakterlerin bütün itemlerini satıyorum. Çünkü artık farklı bir yer hazırlayacağız tekrardan. Bütün itemlerini satıyoruz. E, ticaret serimizde de hatırlıyorsanız ticaret serimizden gelen kazandığımız parayla da E T P karakterlerimizi harcama yapacağız diyorduk. Benim çok fazla vaktim olmadığı için ticaret serisine artık vakit ayıramıyorum. Öyle söyleyeyim. Oradaki parayı da alacağız ve E T P karakterlerimize harcayacağız. Onunla ilgili de şimdi ticaret serimizdeki karakterimize bir geçelim. Bakalım neler satılmış, neler satılmamış. Onları size göstereyim kaç won paramız var.